Merhaba. Yoğun isteğiniz üzerine malum halkımız öncelikli olarak bir aletin hemen son hızını öğrenmek istiyor. Ama haliyle rodaj bitmeden, motoru öğrenmeden, şartlar müsait olmadan, yeteri kadar tecrübe edinmeden top speed bana pek mantıklı gelmiyor. Bildiğiniz üzere rodaj bakımını yaptık. Havanın çok rüzgarlı olması sebebiyle bu nedenle size yine kayıt eşliğinde anlatıyor olacağım. Öncelikle motorumuz ideal sıcaklığa geldi. Şimdi trafiğe kapalı bir alandayız. Öncelikle bunu belirteyim. Sizler için sıfırdan top speed, daha sonradan elliden top speed, sonra yüzden top speed olarak hızlanmayı göstereceğim. Siz videonun süresini takip ederek anlayabilirsiniz. Şu an başladık. Doğrudan sıfırdan top speed'e doğru. sıfır yüzü yaklaşık sekiz saniye. Yaklaşık yirmi yirmi iki saniye gibi de sıfırdan top speed olan yüz elli kilometreye gelebiliyoruz. Fakat motor yüz kırk altıda kesiciye giriyor. Yani gidiyor duruyor, gidiyor duruyor, gidiyor duruyor. Şu an sürekli bas bırak bas bırak yapıyor kendince. Halbuki dokuz bin devirde şu an. Daha önce yüz elli ikiye görebildi maksimum. Şu an izlediğiniz gibi yüz elli birde. Şimdi hızı düşürüyorum. elli kilometre hıza geleceğim. elliden top speed yapıyor olacağım. Yine süreyi takip ederek bakabilirsiniz. Başlıyoruz elliden. Başladık. Görüyorsunuz hızlanması, ivmelenmesi son derece iyi. Tork değeri biraz üst devirlerde, yani altı bin altı bin beş yüz gibi sarıyor motor. Burada yine elli kilometreden top speed'e çıkıyoruz. Bu arada ben motoru tek elle kullanıyorum. Gördüğünüz gibi sol elimle kamerayı tutuyorum. Çünkü yanımda kask kamerası yoktu. Yine gördüğünüz gibi motor kesmeye başladı kendini. Videoyu ve sizleri bekletmemek adına tek elle de olsa böyle bir video yapma gereği duydum sizler için. Şimdi yüzden top speed yapacağız.
Kanalımda motorla ilgili çok sayıda video var. Oradan takip edip bakabilirsiniz videolara. Başlıyoruz yüzden. Siz video sürelerinden dediğim gibi aradaki hızlanma sürelerini kendiniz tespit etmeni, edebilirsiniz. Bu arada tek elle bu süratlerde kullanmama rağmen motorda herhangi bir sallama, çekme, lastiklerden dolayı zıplama beni tedirgin edecek herhangi bir durum yaşamadım. Siz tek elle sakın kullanmayın. Ben sizler için böyle bir hata yaptım. Gördüğünüz gibi her seferinde yüz kırk yedi yüz ellide kesiyor. Çok pardon. Biliyorsunuz malum hastayım. Değişik araçlarla yine kıyaslayacağız. Kalkışlar yapacağız. Top speed denemelerimiz olacak. Takipte kalırsanız diğer videoları da izleyebilirsiniz. Abone olmanızı rica etmiyorum. Olanlar için de ayrıca teşekkür ederim. Paylaşımlarım herkes için. Umarım bilgilendirici olmuştur. Gördüğünüz gibi motorda sizle beraber bin kilometreyi de devirmiş bulunduk. bin kilometreden sonra da kendini üç bin kilometreden geriye sayaç başlattı. Bakım aralığı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara alayım.